Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size pet takası, yeni gelen pet takası hakkında bahsedeceğim. Bu arada ilk sesli videom. Arkadaşlar ben bu pet takasını hiç beğenmedim. Çok fazla pet hırsızları olduğundan dolayı olmuyor ve ben artık pet takası yapmayı bıraktım. O zaman videomuza geçelim ve bir partiye gideceğim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan rastgele birisine istek atacağım ve size göstermek isteyeceğim. Evet. Buradan bunu mu atsam? Şunu atsam iyi olacak bence. Evet. Bu kişiye istek attık, şu an bekliyoruz. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mesela ben bu kediye koyduktan sonra burada petleri hızlı hızlı değiştirerek petleri çalıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Direkt anında değiştirdi veya farklı bir şekilde de değiştiriyorlar. Ben tabii şu an reddedeceğim. Ee, arkadaşlar siz bence dikkat edin. Çünkü ben artık hiçbiriyle pet takası yapmak istemiyorum. Çünkü hani benim petim çalınacak falan diye korkuyorum. Bana ne kadar pet verseler de korkarım ben. Bence eski pet takasının geri gelsin. Ve bu pet takası kaldırılsın. Admin, buradan sesleniyorum. Bence bu pet takasını kaldır. Çünkü e, çoğu e, arkadaşlarımızın güzel petleri varken onları hırsızların eline kaptır, kaptırırlar. Bu yüzden de bence bu pet takas e, şeyi kaldırılsın. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın.